İsmail Saymaz, Kaşıkçı'nın cesedi nerede, cesedi imha eden 3 işbirlikçi kim? Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda vahşice öldürülmesine ilişkin yargılama, Türkiye'nin itibarını çiğnetmek pahasına bir zamanlar AK Parti tarafından cinayetin emrini vermekle suçlanan Prens Muhammed Bin Selman'a teslim edildi. Adalet Bakanlığı'nın devir için gösterdiği gerekçe içler acısı. Sanığın yabancı devletin vatandaşı olması nedeniyle Türkiye'de hazır bulundurulmaması veya adli yardımlaşma yoluyla savunmasının alınmaması. Başka, sanıklar hakkında iade talebinde bulunulmasına rağmen Suudi Arabistan makamlarınca olumsuz yanıt verilmiş olması nedeniyle. Suudi Arabistan zorla kaçırmaya, getiremiyorsa öldürmeye karar verdiği muhalifini tuzağa düşürmek için Türkiye'yi seçerek bize 3. Dünya ülkesi muamelesi yapıyor. Yetmiyor, infaz ekibini özel uçaklar ve diplomatik pasaportla Türkiye'ye gönderip başkonsolosluğu mezbahaya çeviriyor. Bitmiyor, kamera çağırarak elimizde yok diye alay ediyor. İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 26 sanık hakkında açılan davada infazcıların iadesine ve ifadelerinin alınmasına yanaşmıyor. AK Parti bunca aşağılanmaya karşılık maktulün davasını katillerin eline veriyor. Suudi Arabistan Başsavcılığı'nın 13 Mart 2022 tarihli adli yardım talebine cevap başlıklı yazısında Riyad Ağır Ceza Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ndeki Kaşıkçı davasına ilişkin bilgi verildi. 11 sanığın ceza aldığı ve kararların tartışmaya kapalı olduğu vurgulandı. Bir kişinin aynı suçtan iki kez yargılanmasının mümkün olmaması ilkesine göre davanın Suudi Arabistan'a devri ve Türkiye'de yargılanan 26 kişinin kırmızı bültenden çıkarılması istendi. Riyad 1. Ceza Dairesi'ndeki iddianamede cinayet şebekesinin rolleri şöyle anlatılıyor. Ahmet bin Muhammed el-Asiri, Kaşıkçı'nın zorla Suudi Arabistan'a getirilmesi talimatını verdi. Mansur bin Otman Aba Hüseyin, Kaşıkçı'yı getirecek ekibi kurdu. Maher Abdülaziz Mutreb'in yönlendirmesiyle cinayet işlendi. Turki Muşarraf Al-Şehri, Valed Abdullah Al-Şehri ve Fuat Şahip Al-Balavi Kaşıkçı'nın kollarını tutup bağladı. Salah Muhammed Tubaygi 40 miligramlık dozu enjekte edip Kaşıkçı'yı öldürdü. Adli tıp tecrübesiyle cesedi parçaladı. Muhammed Saad Al-Zahrani kameraları işlevsiz hale getirip çöpe attı. Mustafa Muhammed Almadani Kaşıkçı'nın elbiselerini giyerek konsolosluktan çıktığı izlenimi verdi. Kıyafetleri attı. Saif Saad Al-Kahtani ona eşlik etti.
Ekibi kuran Mansur bin Otman Aba Hüseyin, kameraların bozulması ve cinayette kullanılan aletlerin imhası için emir verdi. Cinayeti gizlemeye yönelik olarak Kaşıkçı'nın konsolosluktan ayrıldığına dair sahte rapor hazırladı. Al-Şehri ve Al-Balavi cesedi parçalara ayırarak konsolosluktan çıkardı ve imhası için işbirlikçiye teslim etti. Bu aşamada Muflis Şaya Al-Muslih görev aldı. Al-Muslih'e şu suçlama yöneltildi. Konsolosluk binasında öldürülen kurbanın cesedini taşımak, cesetle ilgili işlemleri yapmak üzere işbirlikçilere ve onunla birlikte olan iki kişiye teslim etmek. Gel gör ki Riyad'da beraat eden 3 kişiden biri de Al-Muslih oldu. Kaşıkçı'nın cesedini teslim alarak imha eden 3 kişinin kimler olduğu, Türk mü yoksa Suudi mi veyahut bir başka ülke vatandaşı mı belli değil. Al-Şehri ile Al-Balavi için cesedi imha edilmek üzere teslim edilen kişiyi gizleme suçlaması atfediliyor. Ayrıca Kaşıkçı'nın cesedinin nerede olduğu, fırında mı yakıldığı, çöpe mi atıldığı, ormana mı gömüldüğü bilinmiyor. Ceset yok. Cesetin imhasında rol alanlar kayıp. Bu hususta bir soruşturma yürütülmüyor. Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz'in avukatı Gökmen Beşpınar, devrin kaldırılması için İstanbul 12. Ağır Ceza Mahkemesi'ne başvurdu. Beşpınar'a göre cezai konularda Uluslararası Adli İşbirliği Kanunu'na göre mahkumiyet dışında karara varılması halinde gerekçesi değerlendirilmek suretiyle kovuşturmaya devam edilebilir. Hem Kaşıkçı'nın cesedi hem de 3 işbirlikçinin Türkiye'de olma ihtimali varken bu dava sürmelidir de. Kaşıkçı davasının devri Türkiye'nin egemenlik haklarının devridir. Kaşıkçı öldürüldükten sonra bu cinayeti uluslararası imajı için kullanan iktidar, şimdi Suudi Arabistan'la bozulan ilişkilerini onarmak ve belki ekonomik kaynak bulabilmek için davayı devrediyor. Monarşilere ve diktatörlüklere parayı bastırıp Türkiye'de muhalifini öldürme cesareti veriliyor. Bu artık bir cinayet davası değildir, haysiyet davasıdır. Alaaddin Çakıcı ABD'de mi? Cinayet suçundan 17 yıl hapse mahkum olduğu davada Yargıtay 1. Ceza Dairesi'nden çıkacak kararı bekleyen Alaaddin Çakıcı'nın Türkiye'den ayrıldığı ileri sürüldü. Çakıcı'nın ilkin Kanada'ya uçtuğu, ardından ABD'ye geçtiği iddia edildi. Çakıcı'nın tedavi için yurt dışına çıktığı öne sürülüyor. Ancak ABD'de hangi eyalette olduğu ve ne kadar kalacağı belirtilmiyor. Çakıcı'nın yakın çevresinden Üzeyir Çakmaktaş ayrılığı doğrulayarak şu tweet'i attı. Alaaddin Çakıcı artık özgür, hapishanede değil, istediği ülkeye gider gelir. Bu son yurt dışına çıkışı sağlık sorunları ile ilgilidir. Tedavi ve tetkiklerden sonra dönecektir. Çakıcı'nın yakın zaman önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleştiği iddia edilmişti. Sedat Peker'e like izni. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayan Sedat Peker ve ailesine sosyal medya kullanma kısıtlaması getirilmişti. Birkaç ay önce eşi Özge Peker ve oğlu Celalhan Peker'in Instagram ve Twitter kullanması için izin verildi. Sedat Peker içinse yasak esnetildi.
Peker video çekemese de, tweet atamasa da başkalarının paylaştığı tweetleri beğenebiliyor artık. Yani tweet aleminin deyimiyle like edebiliyor. Bu arada Peker'in seçime yakın bir süreçte konuşmaya hazırlandığı söyleniyor. İsmail Saymaz.